Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz videoya. Umarım keyifleriniz yerindedir. İyi hafta sonlarınız olsun. Ailenizle mutlu, huzurlu, güzel bir hafta sonu geçirirsiniz inşallah. Yine öyle bir kayıt açayım dedim arkadaşlar. Her zamanki gibi boş muhabbetimizi yapacağız. Leon'la bir market alışverişine geldik. Alışverişimizi yaptık. Dönüyoruz. Bakalım şöyle bir dolaşalım. Yine sohbet muhabbet yapalım. Yani ben konuşayım, siz dinleyin. Aslında ben daha çok karşılıklı konuşmayı seviyorum. Keşke siz de şu anda konuşabilseniz. O öyle değil ya, yanlış biliyorum falan deseniz bana. Bugün trafikte yapılmaması gerekenlerden bahsedeceğim. İçinizden şey diyebilirsiniz. Ya bu lavuk kim? Sen kimsin trafikte ne yapılacakları ne yapılmayacakları anlatacaksın diyebilirsin. Haklılar. Ama yani içinizde belki ehliyetini yeni almış olan vardır. Araba çok fazla kullanmamış olan vardır. Tecrübesi az olan vardır. Yani ben 8 yıldır araba kullanıyorum. 18 <clears throat> yaşımda aldım ehliyetimi. Şu an 26 yaşındayım arkadaşlar. Yani içinizde genç olanlar varsa çoğu kişiden daha fazla tecrübem vardır diye düşünüyorum. Yani benden küçük olan varsa daha fazla tecrübem vardır. Yeni ehliyetini almış olanlar için anlatıyorum. Daha çok yani trafiğin kurallarını çok fazla bilmeyen, kural bilmekte de olmuyor bu iş. Trafiğin kendi içerisinde ayrı kuralları var arkadaşlar. Yani o kitapta yazanlar tabii ki de önemli. Ama o kitapta yazanların haricinde öğrenile gelmiş, uygulana uygulana <clears throat> yazılı olmasa bile uygulanır bir kural haline gelmiş olan şeyler var. Bu da aslına bakarsanız ilden ile içinde bulunduğunuz trafikten trafiğe değişir yani, bilginiz olsun. Yani örnek veriyorum, İstanbul'da araba kullanan adam Ankara'ya gittiği zaman bazı şeyleri yadırgar. Ya da mesela Karabük'e gittiği zaman, Safranbolu'ya gittiği zaman yadırgar. Edirne'ye gidersin yadırgarsın, Allah Allah falan dersin. Yani ilden ile de fark eder bu arada. Her yerin kendine ait bir raconu var. Ben genel geçer İstanbul trafiğinden bahsedeceğim ama bu yani yine çoğu yerde de olan şeylerden bahsedeceğim. Genel geçer şeylerden bahsedeceğim. Bir, arkadaşlar otobanda ya da otoban fark etmez, trafikte önünüzdeki arabaya böyle anlatırken bam diye kaza yapıyormuş. <laughs> Allah korusun. Oha, harbiden de yapıyorduk bu arada. Otobanda ya da trafikte giderken arkadaşlar asla öndeki arabanın böyle tabiri caizse götünün dibine kadar girmeyin. Kimsenin böyle götünün dibine kadar girip de sıkıştırmayın. Taciz etmeyin. Yol isteyecekseniz bile tampon yapmayın. Çünkü şimdi genelde böyle ben frene bastığım zaman araba zınk diye durur diye hissedersin. Hakikaten de öyle hissedersin araba kullanırken. Aa fren işte bak ne güzel ya, sağlam basıyorsun zak diye tutuyor falan dersin.
Fakat bazen gerçekten frenin tutmadığını, arabanın durmadığını hissettiğin zamanlar da olur. O zaman dersin ki ananı satayım, vuruyoruz galiba. Şimdi bunları ben yaşamasam anlatmam. Hakikaten bu ayağının altındaki fren sihirli değnek değil. Yani bastım mı tutmadığı zamanlar oluyor. O yüzden hiçbir zaman size demiyorum ki kitapta yazan gibi bir takip mesafesi kuralı uygulayın demiyorum. Uygulasak tabii ki de çok güzel olur. Ama bunu İstanbul trafiğinde yaparsan adamı öperler. Yani yapamazsın. İstanbul trafiğinde dat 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 kornayı yersin, selektör yersin, küfür yersin. Bunlar oluyor ne yazık ki. Keşke olmasa. Herkes takip mesafesi koysa. Yani mesela şu an öndeki araba gözüküyor mu bilmiyorum. Çok uzakta. Böyle takip mesafesiyle gidemez. Ama kendi gözünün keseceği kadar bir takip mesafesi kesinlikle bırak. Öndeki araba bir fren yapar, bir şeyden kaçar. Korkar, panik yapar, ne bileyim zınk diye ufak bir fren yapar. Girersin arkadan. Olmaz. Tam tersi sol şeritte de yani gidiyorsan bu arada mıy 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 gitmek de olmaz arkadaşlar. Şimdi yani tamam her yerin kendine göre hız sınırı var, bilmem ne var. Eyvallah, otobanda işte 120-130 neyse geçmek olmuyor. Yasak. Ama yani sen de 120 ile sabit hızda sol şeritte hani gitme yani. Hani bütün şeritler boşsa, tamam mı? Bütün otoban boşsa arkadaşlar sol şeritten inadına 120 ile gitme. Yani adamın acelesi vardır, bir şey vardır. Ondan sonra gitmek zorundadır yani 150-160 artık ne kadar gidecekse. Onu engelleme yani. Yani diğer şeritler boş. Orta ve sağ şeritten de gidebilirsin. Sol şeritten böyle mıy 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 da gitmek pek doğru bir şey değil arkadaşlar. Sağ şerit müsaitse mümkün mertebe orta ya da sağ şeridi kullanın. Hızlı gidecekseniz de eğer aceleniz falan varsa o zaman sol şeridi bırakmayın. Eyvallah. Arkadaşlar otoboka, bak otoboka korna çalanlardan olmayın gerçekten. Şimdi bu arabayı herkes anasının karnından çıktığı gibi kullanmaya başlamıyor. Gerçekten acemi olanlar var, kadınlar var. Yani kadınların gerçekten bize göre çok daha duygusal varlıklar, bize göre çok daha narin oluyorlar genelde. Dolayısıyla yani sen böyle korna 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 falan yapıp da kadın erkek fark etmez bu arada. Kadın yani bizim Türk toplumunda hassas bir noktadır yani kadına saygı. O yüzden söylüyorum. Ama kadın erkek fark etmeksizin yani şu kornayı bastığın zaman tecrübesiz adamı, acemi adamı paniğe sevk edersin. Daha çok hata yapmasını sağlarsın. Bunu yapmayın. Zırt pırt kornaya da basmayın. Şu ambulansa yol verme olayını bir türlü çözemedik. Ambulans geliyor. Kimsenin umurunda değil.
Yani fermuar sistemi denilen bir sistem var. Uygulayamıyoruz anasını satayım. Kim sol şerit desen sola, sağ şerit desen sağa gidip açman lazım ortayı fermuar gibi. Yapamıyoruz ne yazık ki. Trafikte kimin ne olduğunu bilmeden kimseye atar yapmamak lazım. Yani kavga etmemek lazım. Tartışmaysa da hani usulüne göre karşınızdakine bakın. Hakikaten böyle laftan anlayacak bir tipse, yani laftan anlıyorsa, insan evladıysa düzeyli bir şekilde konuşup anlatabilirsiniz derdinizi. Ama baktınız ki laftan anlamıyor. Laftan anlayacak gibi bir adam değilse arkadaşlar hiç tartışmaya bile girmeyin, tamam mı? Devam edin gitsin. Yani yeri geliyor adam işte bıçak çekiyor, silah çekiyor, bir şey yapıyor. Kimin ne çıkacağı belli olmuyor. Yani adam psikopat çıkıyor. Hiç gerek yok 2 dakikalık tartışma için canınızı sıkmaya, karakolluk olmaya. Hiç gerek yok, böyle şeylerle de uğraşmayın. Bunu genç kardeşlerim için söylüyorum bu arada. Yani 18 yaşında, 19 yaşında ehliyetini yeni almış. Benim kardeşim yaşında olanlar için anlatıyorum. Ama bakarsın, konuşursun yani, camı açarsın. Baktın hani hakikaten düzgün konuşuyor karşındaki adam. İletişime açık, iletişime kapalı bir insan değil. Anlatırsın abi şöyle oldu, böyle oldu, bak ben böyle yaptım, niye böyle yaptım falan dersin. Zaten çok da uzamaz yani, en nihayetinde trafiktesin, basar gidersin. Arkadaşlar İstanbul trafiğinde akordiyona benzer bir trafik şekli var. Genelde böyle TEM otoyolunda falan giderken böyle bir anda açılıyor trafik. Bir anda açılıyor bu arada yani. Paldır küldür gidiyorsun, hızlanıyorsun. Sonra bir anda durma noktasına geliyor. Hiçbir zaman ileriyi böyle tam anlamıyla kestirmeden, tam anlamıyla ileriden emin olmadan sonra furyaya kapılıp böyle gaza abanmayacaksın. O şekilde kaza yapan çok fazla oluyor. Akşam saatleri ise <coughs> arabaların fren stoplarını çok keseceksin, bakacaksın acaba frene basıyor adam mesela. Adam frene basıyor, stopu yanıyor, sen hala ayağın gazla devam ediyorsun. Ondan sonra geç fren yapıyorsun. Bazen duruyorsun, bazen duramıyorsun, patlıyorsun yani. Ben eskiden harbiden çok çılgın araba sürerdim. Yani bundan 3-4 sene önce çok çılgın araba sürerdim. Tehlikeli araba sürerdim. Ömrümü kısaltacak kadar tehlikeli sürerdim. Çok şükür hiçbir şey olmadı ama o zamanlar tabii birazcık böyle kanımız hızlı mı akıyordu artık, ne oluyordu bilmiyorum. Yaşım daha ufaktı. Şu anda anlıyorum yaptığım şeylerin ne kadar tehlikeli olduğunu. Ve o şekilde araba kullanmayı gerçekten bırakalı çok uzun süre oldu.
Arkadaşlar telefon çaldı, kusura bakmayın. Burada bir kat yapmak zorunda kaldık. Yani bu şekilde arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Her zaman. Her zaman böyle ayık olacaksın, böyle yola bakacaksın her zaman ne oluyor ne bitiyor diye. Dalgınlık affetmiyor arkadaşlar trafik. Ara sokaklar da mesela çok tehlikelidir. Çocuk atlayabilir, bir şey atlayabilir. Dalgınlık affetmez. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.